Öncelikle selamlar. Dördüncü videomuz olması gerekiyor. Dördüncü videoya hoş geldiniz. Nerede kalmıştık? Aslında şöyle demiştik. Asıl fonksiyonlara biz şimdi başlıyoruz tarzında bir yorum yapmıştık burada. Fonksiyonun ne olduğunu, aslında bir kural olduğunu söylemiştik. Şimdi gelin fonksiyonun matematiksel olarak ne demek istiyor bize? Matematiksel olarak bak bu dediğime dikkat et. Biz şu anda fonksiyonu bir kural olarak söyledik. Şimdi fonksiyonun bir tanımını yaparken tanım kümesinden bahsetmiştik zaten. Tanım kümesinden bahsetmiştik zaten. Tanım kümesindeki her elemanı değer kümesinde yalnızca bir eleman ile eşleyen ifadeye fonksiyon olduğunu söyledik. Şimdi tanım kümesi neydi? Aslında bunu da şöyle düşünebilirsin. Hafiften aşağıya iniyorum, kaydırdım. Hani çok klasik bir örnek verirler. Hani çocuk ve anne. Sen tanım kümesine aslında, bu arada yeni uygulamaya geçtim. Gayet güzel oldu. Heh. Tanım kümesini sen buraya tanım kümesi olarak söyleyebilirsin. Burası da senin için görüntü kümendi. Şöyle düşün. Bir fonksiyon, değil mi? Bir fonksiyonu sen nasıl gösterebilirsin? Şöyle düşün. Yani her zaman bak şöyle düşün, şöyle yap falan söylüyoruz. Onda sıkıntı yok zaten. Tanım kümesini sen çocukların olarak, çok klasiktir bu. Tanım kümesini çocukların olarak düşüneceksin. Görüntü kümesini de anneler olarak düşüneceksin. Şimdi mantığını yürüt. Tanım kümesi yani çocuklar kümesi olarak da düşünebilirsin. Bu kümede boşta eleman kalabilir mi? Hı? Evet, konuş artık. Boşta eleman kalabilir mi? Bunu bir yazalım. Evet, burada boşta elemanın kalabilir mi? Yani şöyle düşün. Çocuk bir anda ortaya çıkmaz. Hani Bing dedi ortaya bir anda <laughs> çocuk ortaya çıkmadı ya da melekler seni şey yaparak wow diye getirmedi yani. Öyle bir şey yok. Yani bir süreç var. Bir sürecin sonunda ortaya çıkan çocuklar var diye düşünebilirsin. O yüzden ya çocuk kendisi ortaya çıkmaz. Bu mantıktan yürürsen zaten şurada mesela bir A çocuğu olduğunu varsay. Tamam mı? Burada bir B çocuğu var. Burada bir C çocuğu var. Burada da bir D çocuğu olduğunu söyledin. Bir de anneleri düşünelim şimdi. Annelerde ne olsun? A, B, C demeyelim. Mesela X, Y olsun, Z olsun, T olsun, F annesi olsun. Bu şekilde annelerini sen çizdin. Şimdi mantıken şöyle değil mi? Bir çocuğun bir annesi olabilir değil mi? Bu B çocuğunun annesi Y olsun diyebilirsin. C'ninki T olsun diyebilirsin. D'ninki de Z olsun diyebilirsin. Bu benim için bir sorun çıkartmıyor şu anda. Şöyle tanım kümesinde yani çocuklar kümesinde boşta eleman kalmayacak. Dediğim gibi çocuklar bir anda ortaya pık diye çıkmadı yani. Ya öyle düşünen varsa vay haline diyeyim artık <laughs> yani ne diyeyim. Çok safmış.
<laughs> Ama şöyle de düşünebilirsin. Anneler olarak ele al bu olayı. Annesiz, aman annesiz, pardon. Çocuksuz anne olabilir mi? Olabilir. Yani her anne çocuk yapacak gibi bir şey yok. Zaten çocuk ya, neyse. Her annenin çocuğu olmayabilir. Buraya kadar sıkıntı yok. Yani şurada F'de boşta elemanı F annesi senin boşta kalabiliyor. Peki şöyle bir şey düşünelim. Şunları sildiğimde hepsini mi silecek şimdi? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Geri alsam bunları. Hepsini geri aldık. Neyse. Boşta eleman kalamıyordu zaten. Benim için sıkıntı yok. Ama silgide kalmış. Tamam. Ama şöyle bir şey yazabilir miyim? Hani A çocuğu X'e gitsin, B çocuğu Y'ye gitsin, C çocuğu Z'ye gitsin, D boş. D bir anda ortaya çıktı. Böyle bir şey yazılabilir mi şu anda? Yazamazsın. Sıkıntı yaratır. Değil mi? Aslında zaten senin kurallarına aykırı. O zaman hani matematiksel olarak da şöyle bir tanım kümen vardı. Tamam, fonksiyonu anlatırken bir tane görüntü kümen vardı. O senin aldığın değerlerin de aslında. Burada da sıkıntı yok. Tamam. Yine geri geri gideceğim. O zaman şöyle diyebilirsin. Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Boşta eleman yok şeklinde yazalım. Sıkıntı var mı burada? Yoktur. Yani şöyle bir şey yazabilir miyim peki? Bir çocuğun, tamam mı, İki tane annesi olabilir mi? Böyle bir şey yazılabilir mi? Hayır. Bir çocuğun iki tane annesi nasıl olsun ki? Ya biyolojik olarak düşünüyorsun tabii ki burada. Olamaz. Yani tek bir eşleme, yani fonksiyonu bir eşleme olarak da düşünebilirsin burada. Tek bir eşlemen var aslında. Tamam. Sonra görüntü kümesinde boş eleman kalabiliyordu zaten. Sen buna şöyle de diyebilirdin. Değer kümesi de yazmıştık hatta. Görüntü değer kümesi bir önceki videoda anlatmıştık ne olduğunu. Aynı muhabbeti hatta. Tamam. Şimdiye kadar sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Peki A'nın karşılığı burada X mi? Bunu şey olarak da şöyle düşünebilirsin. Bir eşlemeyi yapalım. Sonra düşünmeyi şöyle bir eşlemeyi yapalım. Yukarıdakine benzeteceğim aslında. Yani ve f fonksiyonunu şu şekilde gösterirsin. Bir kuralım var. F kuralım var. Tanımdakileri buradaki kümeyi, yani şuradaki kümeyi alıp bir işlemden geçiriyor aslında. Ve bu işlemin sonucunda da buradaki kümen çıkıyor ortaya. Sıkıntı yoktur. Peki bu işlemeyi biz nasıl göstermiştik? Hani şöyle parantez içerisinde göstermiştik ya. A'yı nereye götürmüş? X'e götürmüş. Şöyle yazabilir miyim? O zaman A'yı X'e götürmüş. Yazılabilir. Ya da diğeri işte B'yi de Y'ye götürmüş. Virgüllü olarak yazıyorum artık. C'yi adam Z'ye götürmüş. <clears throat> D'yi de T'ye götürmüş şeklinde söylüyordun. Sıkıntın yok burada. Hadi gel.
Ne diyor? F fonksiyonun tanım kümesini, değer kümesini ve görüntü kümesini bulalım şeklinde söylemiş. Şimdi tanım kümen neydi? Ne demiştik? F fonksiyonu nereden başlıyor? Buradaki değerleri alıyor. Yani şu buradaki değerleri alıyor, değil mi? 3'ü neye götürüyor? 1'e götürüyor. 4'ü neye götürüyor? 2'ye götürüyor. 5'i neye götürüyor? 3'e götürüyor, değil mi? Bu benim için bir tanım kümesiydi. Tamam. Sıkıntı var mı? Yok. Peki görüntü ve değer arasındaki farkı neydi? Görüntü kümenle, tamam mı? Değer arasındaki farka bakmam gerekiyor. Hatta bunu sen kendin düşün ya da söyleyelim mi? Görüntü değer arasındaki fark, görüntü kümenle değer kümesi arasındaki farkların. Şöyle bir görüntü kümen, bir değer kümen. İkisinde aynı olabiliyordu. Aklında kalsın. Hatta bir şey çizmiştik. Kilolu pesimiz vardı, hatırlıyorsun değil mi? Gym'deydin. Gym'de kendini fit olarak görüyordun. Bir önceki videoda var zaten bunların ne olduğunu. Bunu buraya o yüzden ben geçiyorum. Çok fazla zaman harcamak istemiyorum çünkü ben burada. Sonra yine aynı şekilde fonksiyonu yazdık. Fonksiyon şeklinde gösterdik. Bak bu f fonksiyonu g fonksiyonu olarak göstermiş. H fonksiyonu ve k fonksiyonu, sıkıntımız yok. Ve bunlar benim için doğrusal. Doğrusal fonksiyonları nasıl anlatmıştık? Ya ikinci videoda olması gerekiyordu ya da birinci videoda az uz anlamlandırdık aslında. Ve doğrusalları da şu şekilde göstermiştik biz. Doğrusalları da şöyle demiştik. Bir tane fx genel gösterim olarak ax artı b şeklinde göstermiştik burayı. Tamam. Sıkıntımız var mı burada? Nasıl gösterildiği hakkında. Allah, bir şeyler yaptım. Şimdi bakarsan zaten doğrusal olarak gösterdiğinde fx eşittir x bir doğrusal fonksiyondur. Sen bunun grafiğini de çizmeye çalışırsan zaten şöyle bir orijinden geçen şuradaki noktaya ben orijin demiştim. İ ile kullanabiliyorduk hatta ya da dediğimiz şekilde orijin ya da orijin olabiliyordu. Sıkıntı yok. Bu doğrusaldı. Senin fonksiyonun fx eşittir ax artı b şeklinde ama sen bunu nasıl şey yazabildin ya? Değil mi? Yani x'li olarak bunda sıkıntı yok ki. Yani a'nın katsayısı bu a çarpı olarak düşün. Yani a çarpı x. A bir bilinmeyen. Buradaki b bir bilinmeyen. Ben buraya a'ya 1 verip b'ye de 0 verdiğim zaman fx eşittir x elde ediyorum zaten. Bu benim için de bir doğrusal hale gelmiş olmuyor mu? Oluyor. Buraya kadar sıkıntımız yok. Bunları bir siliyorum lütfen. Şurayı da sildim. Şimdi bu doğrusal fonksiyonların çıktılarına bakmak gerekiyor biraz da. Yani fx eşittir x kuralım var. Yani şöyle diyebilirsin. Bu tanım kümesindeki elemanı alıp bir tarafa götürecek, değil mi? Ve kural var. Bu kuralı uygula diyor aslında sana. Bu kuralı uygulaman gerekiyor diyor. O zaman 1 dediğim zaman 1'i nereye götürmüş? 1'e götürecek değil mi? 1'i nereye götürdü? 1'e götürdü. Burada benim sıkıntım yok. 2'yi yazdım mesela kuralı verdiği için zaten. 2'yi aldı, 2'ye götürdü. 3'ü aldı, 3'e götürdü. Bu benim için sıkıntısızdır dersin o zaman. Sonra diğerine başladık. G'ye. Neymiş? Gx x'in bir fazlasına götürmüş. Yani işlemim x'in bir fazlasıymış. O zaman mesela 0 için o zaman ne olacak? G0 şeklinde yazabiliriz. 0 götürüyor çünkü 0'ı işleme sokuyorsun sen burada. 0 artı 1'den <coughs> özür dilerim. 0 artı 1'den burası 1 olarak gelecek. Yani 0'ı 1'e götürmüş. 2 için 3 doğru. 4 için 5. Geldin 4'ü koydun buraya. 5 çıktığını gördün. 6'yı geldin buraya koydun. 7 çıktığını gördün. Sıkıntın yok. Bak hx'i neye götürmüş? X artı 4'e götürmüş değil mi? Yani sen burada 1'i neye götürmesi gerekiyor? İşlemin x artı 4 sonuç olarak. 1'i o zaman 5'e götürecek. Sıkıntın yok. Sonra geldin neyi götürmüş? 2'yi. Tanım kümesine bakıyorum sonuç olarak. 2'yi de 6'ya götürmüş. Burada da bir sıkıntı yok. 3'ü 7'ye götürmüş. Sonra da 4'ü 8'e götürmüş. Ben buralarda da bir sıkıntı olduğunu göremiyorum. Burada doğrudur. Ne olmuş? Kx fonksiyonuna bak. Kx de aldığın x'in 4 eksiğine götürüyor. Yani sen burada 4 aldığın zaman K4'ü yazdığında değil mi? X yerine 4 yazıyorsun yani sonuç olarak. 4 eksi 4'ten 0 çıkması gerekiyor değil mi? Yani 4'ü 0'a götürecek. Şöyle bir gösterimi hatırlıyorsunuz değil mi? Ya da bahsettiğim 4'e K4 çıktısı da vardı. Aynı şey anlamına geliyor zaten bunlar. 4'ü de 0'a götürecek. K4'e götürecek. K4 eşittir 0 zaten. Yani bu eşitlik gösterimler kafa karıştırıcı olabiliyor. O yüzden üzerinde biraz duruyorum. Sıkıntın yok. Ama baktın 4'ü neye götürmüş? 1'e götürmüş. Ha. Dedim bunda bir kuralda bir hata var. Bir şeyleri bu adam yanlış yapmış. Söyleyebilirsin. Geçiyorum. Fx fonksiyonu bu kez de bak sana vermiş değil mi? Şöyle diyebilirsin, bir fonksiyon olarak düşündüğünde f fonksiyonu değil mi? Ve sen bu grafiğe göre aya göre santimetre ya bir şekilde bu fidanın uzuyor değil mi? Sana diyor ki bunu yaz. Bunu sen nasıl yazabilirsin diyor. Bak grafik ipucun olsun. Hani doğrusal olanlar, çubuk şeklinde olanlar diyebilirsin. Şu fonksiyon benim için doğrusaldı değil mi? Bak bu benim için doğrusaldı. Sonra diğerine baktın. Pardon, düzeltiyorum. Şunları bir sileyim. Buraları da bir sileyim. Doğrusallık konusunda sıkıntı yok. Bunun doğrusal olduğunun farkına varabiliyorsun aslında. Bu benim için bir doğrusal fonksiyonsa bak doğru şeklinde, adı üzerinde bak nasıl doğru şeklinde. Yani başka nasıl olabilir ki? Bu doğru şeklinde zaten. Doğrusal fonksiyonun genel durumu neydi? Bak tekrar yazıyorum. Doğrusalsa bir fonksiyonun genel olarak, genel şablon diyeyim ben buna. Genel şablonun Fx eşittir ax artı b şeklindedir. Bu senin için doğrusal değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Şurayı bir sileyim. Bir de bunların çıktığı değerler var. Grafik okumayı zaten gördük. Mesela bu 0 iken 100'müş değil mi? Burası benim x'lerim de. Burası da fx'lerim de ya da y'lerim de koordinat sistemi olarak düşünürsen. O zaman f şöyle yazalım, daha güzel olur. Daha güzel bir gösterim olur bence. O zaman bu 0 iken 100 mü çıkarmış? Evet. 3 iken 160 çıkarmış. 5 iken 200 çıkartmamış mı? Bunu nasıl yazacağız şimdi? Burada. Gel genel şablonun bu değil miydi zaten senin? Hı? Genel şablonun buysa hani şu şekilde yazıyorduk ki x'e fx bu benim için sonuçlardı. Bak şu kısım benim için sonuçlardı. Gel aynısını uygulayalım. 0 iken 100'müş. O zaman f 0 dediğin şey benim için 100'e eşitmiş. Buradan gel genel şablonunda 0'ı bir yerine koy. A çarpı 0 artı B dediğin şey senin 100'e eşitse 0 ile çarptığın için zaten götürdü bunlar. B dediğin şey senin için 100 olarak gelmedi mi? Bak B'yi buradan hemen elde edebildin. B'yi bulduk. Tamam, bir de şunu deneyelim. Şu ikinci kısmı deneyelim. F3 dediğin şey senin 160'mış aslında. Tamam, sıkıntı yok. 3 dediğin şey 160 ise gel x yerine 3 yaz. Ax artı b şeklindeydi zaten. A çarpı 3 artı B'yi de hemen yerine yazıyorum 100 diye. Ve bunun sonucu da benim için 160'mış. 100'ü karşıya attım. 3A dediğin şey senin 60'a eşit oldu mu? Oldu. Buradan A dediğin şey de 20 olarak geldi. Tamam, sen A'yı buldun, B'yi buldun. Fonksiyon zaten doğrusaldı. Yani f x fonksiyonu eşittir ax artı b ile A'yı ve B'yi şimdi yerine yazıyorum aslında. 20x artı 100'müş. Ha, fonksiyon yani formül olarak bunu çıkarttı böyle çıkartabiliyoruz. Yani ufak ekledik, sıkıntı yok. O da şeyden kaynaklı zaten. A1 Türkçe ile kaynaklı yani. <laughs> Olacak şeyler. Yani olmadı mı olmuyor. A1'den A2'ye geçemedik daha. A1 Türkçe ile devam ediyoruz biz. Ne diyor? Y eşittir fx fonksiyonunun tanım ve görüntü kümelerini bul diyor. Tamam, cebirsel temsili yazdık. Cebirsel dediğiniz zaten yani x, y olarak düşünebilirsin. Cebir. Şöyle diyebilirsin. Bunları direkt yazmayacağım. Yani tanım ve görüntü. Benim için neydi? Buradan başladı. Değil mi? Sıfırdan başlıyor ve gidiyor. Peki bir sınırlaman var mı? Sana 5. aya kadar vermiş. Tamam, 100. ay olabilir. 1000. ay olabilir. 3. Dünya Savaşı çıkmazsa mesela bundan 10 sene <laughs> sonraki ay da olabilir yani. Yani kaç ay oluyor? 120 ay sonrası halde olabilir. Yani bir şekilde bunu kesmediler, öldürmediler ya da ormanda olduğunu düşündüğün bir şeyi kundaklayıp yakmadılarsa bu fidan yaşamaya devam edecek. Öyle düşünebilirsin. Tamam.
Yani burası benim için tanım kümendi o zaman, değil mi? Burası benim de görüntü kümen o zaman. Görüntülerin senin y'lerde yer alıyordu. Bunu aklından çıkarma. Tamam. Sıkıntın var mı? He? Ne? He? He? Sıkıntın var mı? 22'yi de şey yapalım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. 20 dakika olmuş. 20 dakika olmuş. Daha hiçbir şey anlatmadık. F, G, H fonksiyonlarının cebirsel temsilleri tabloda verilmiş. Ha, diyor ki bana sonuç bul diyor. Yani bu işlemlerin hani fonksiyon bir işlemden geçirmeydi aslında. Sonuç bul. Sıfırken ne çıkacak? Yani x yerine ben burada 0 yazdığım zaman 3 çarpı 0 eksi 1'den sen buranın eksi 1 olarak geleceğini söyleyebilirsin. 1 yazdım peki. X yerine 1 yaz diyor burada da. 3 eksi 1'den 2 olarak geldi. 0 yazdın. Gx fonksiyonuna bakıyorsun bu arada. 0 yazdın. 1 olarak geldi. 1'i geldin yazdım buraya. 6 olarak geldi mi? Geldi. Geldin yine hx fonksiyonunda 0 yazdın yerine 4 olarak geldi. Geldin 1 yazdın yerine eksi 1 artı 4'ten 3 olarak geldiğini söyledin. Yani tabloyu doldur demiş. Tamam, sıkıntı yok. Doldurduk zaten. Bunu biraz daha büyüteceğim. Yine aynı mantık. X eşittir eksi 2'de nasıl bir hareket yaptığını soruyor aslında. Yani x eşittir eksi 2'ye göre bir çıktı olacak. Eksi 1'e göre çıktı olacak. 0'a göre çıktı olacak. 1'e göre çıktı olacak. 2'ye göre çıktı olacak. Bunlar sende. Artık nasıl yapıldığı konusunda sıkıntın yok. See you. Ufak bir aksaklıktan sonra anam ama. <laughs> Ufak. A, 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 A. <coughs> Evet, ufak bir aksaklıktan sonra toplantı bitti falan filan. <laughs> Neyse, ufak bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Dediğim gibi o yukarıda kaçırdıysak tekrar söyleyeyim. Bu sizde. Tamam. Bunu siz çözeceksiniz. Hatta ekran görüntüsü alalım mı? Şunu da kaydedeyim. Ha, kaydedeyim diyorum, kaydırayım. Tamam, ekran görüntüsü Allah Allah. Şöyle ekran görüntüsünü alayım ben. Bu sizde. Ben bunu paylaşırım. Bitti. Kaydet. Aa bak bu tip sorular. Şimdi tanım kümesi, görüntü kümesi, değer kümesi. Şunu da biraz daha şey yapayım şöyle. Hop hop. Büyütelim. Fonksiyon fx eşittir x artı 8. Yani bulduğun x'i onun 8 fazlasına götür demek istiyor. Şu gösterim benim için ne? Hatırlıyor musun? Kapalı parantez var. 2 var. Bunun dediğin şey bir aralıktı, hatırla. Değil mi? Bu aralığın içerisinde sonuç olarak sana bir sınırlama vermediğine göre 1,5 de var. Değil mi? Eksi 1 zaten var. 0 var. Bak aralık zaten. Diyor ki aslında bak tekrardan şuraya yazayım. Eksi 3'ü dahil et. Eksi 3 ile 2 aralığında olan bütün sayılar. Reel sayı olarak da düşünebilirsin. Bir sınırlaman yok. Ha, bunu nasıl yazacaksın? Aslında şöyle. Bu fonksiyon ne senin için? Genel şablonunu hatırla. Fx eşittir ax artı b şeklinde olduğu için bir doğrusal fonksiyondu.
Ve bakarsan zaten x artı 8 doğrusal fonksiyonun genel şablonuna gayet benziyor. Bak benziyor değil mi? Tamam benzediğine göre bu benim için doğrusal. Doğrusal fonksiyonların senin nasıldı hatırla. Ya hep yukarı çıkıyordu ya hep aşağı iniyordu. Eğim muhabbetini söylemedik daha önce. Eğim muhabbetiyle aslında ne yukarı çıkıp ya da aşağı indiğini bulabiliyordun. Ama şu anlık önemli değil. Hatta onu da söyleyelim. Şuradaki a dediğin şey senin pozitifse fonksiyonun her zaman yukarı doğrudur. Yukarıya doğru çıkar, artar yani. Aşağı doğruysa yani a dediğin şey senin negatifse fonksiyonun senin azalır. Azalma eğilimindedir dersin. Hadi gelin şuradan şöyle alalım. Bak eksi 3 burada dahil değil mi? Eksi 3 dahilse eksi 3'te nasıl bir hareket yapacak? Ona bir bakalım yani fonksiyonum hangi durumda? Yani f eksi 3 istiyorum ben senden. Yerine koy. Eksi 3 artı 8'den burası 5 olarak geldi değil mi? Yani eksi 3 iken bu eleman 5'miş. Bir de şeye bakalım. Yani şuradaki sınıra bakalım. 2 dahil değil. Dikkat et. 2 dahil değil. Ama 1,9999 buna dahil. O zaman f2'ye bir yazalım. Sonra bak göstereceğim zaten. 2'yi yazdığın zaman 2 artı 8'den burası 10 geldi. Ama 10 dahillik yok diye ekle. Peki bir grafiğini çizmeye çalışırsam ben bunun nasıl çizeceğim? Bak bunu çok seviyorum ya. Bu şurası x eksenimde değil mi? Burası y eksenimde. Şimdi eksi 3 iken x'in eksi 3 iken eksi 3 şöyle bir yer, tamam mı? Şurası da 5 olsun. Eksi 3 iken 5'miş ama dikkat et bu benim için şu an dahil değil mi? Dahil olduğu için nokta. Tamam. Sonra dedin. Ne için? 2 için. Şurası da 2 olsun. 2 iken de bu. Şöyle alalım. Şurası da benim için. Şurası da benim için 10'muş. Şurası da 10'muş. Yani fonksiyon aslında şöyle bir hareket yapıyor. Dikkat et. Bu düz bir çizgi. Lan ne oluyor? Aa, öğreneceğiz. Öğreneceğiz aga. Öğreneceğiz. Ay. <laughs> Neyse. Tamam, burada bir sıkıntın yok. Yani aslında bak dediğim gibi buradaki a dedin ya, ax artı b. A senin için fonksiyonun için 1 değil mi? Fx'in için. Fx'in için senin fonksiyonun 1. Bak üzerini karaladım. Yani fx'i şöyle yazalım. Tamam mı? 1 çarpı x artı 8 ya, bu benim için pozitif olduğundan zaten artan. Bu böyle olur. F2 için 10'du ama neydi? Dahilliğin yoktu. Ha, şu hale geldi yani senin durumunda. Şurayı hafiften bir sileyim. Dahillik olmadığını hop şöyle gösterebilirsin. İçi boş nokta ya da daire olarak söyleyebilirsin. Burada kadar umarım sıkıntın yoktur.
Tamam. Yani grafik olarak böyle görüntü kümesini bulun diyor zaten. Yani görüntü kümesi de kaçla kaç arasındaydı? 5 ile 10 arasındaydı değil mi? Ha, bunu istediği şekilde de yazalım ekstradan. 5 ile 10 arasında. Baktın eksi 3 benim için dahildi değil mi? Eksi 3'ün karşılığı 5'ti sonuç olarak. Ama 2'nin karşılığı 10'du. Ama 10 dahil olmadığından dolayı bu şekilde yazdın. Dediğim gibi arada 1,9999'lar var. Ha, 1,9 dediğin şey de şuradaki 2'ye çok yakın bir şey zaten. 1,90 olarak düşünebilirsin. 1,99 olarak düşünebilirsin. O yüzden sen de 2'ye yakın bir şekilde bunu çizmen gerekir grafiksel olarak. Tamam. Umarım sıkıntı yoktur. İlginiz, alakanız için teşekkür ederim. Benim için de arada bu videoları çekmek değişiklik oluyor gerçekten. Teşekkürler. Yani video, yorum falan, beğeni falan cart curt istemiyorum zaten. Onu her videoda söyleyeceğim. <laughs> Keyfinize göre takılın. Öyle diyeyim. Derslerinizi ihmal etme. Keyfine göre takıl. Çünkü sorumluluklarını sen kim bu şeyler zaten senin sorumluluğunda şu anda. Sen şu anda bir şey hani okula gitmek durumundasın. Kendini eğitiyorsun aslında. Bunu aklından asla çıkartma. Orası bir eğitim. Ha, ne kadar kalifiyeli o başka bir podcast konusu, öyle diyeyim. Ama orası seni eğitmek için var. Bunu aklından çıkartma. Tamam. Kendinize iyi bakıyorsun. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle. See you later.